Donanım Haber'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu defa Xiaomi'nin Mi 5S modeline yakından bakacak ve kullanma şansı yakaladığım telefonla ilgili izlenimlerimi anlatacağım. 5.15 inç boyutunda ve Full HD çözünürlüğünde IPS ekranla gelen Mi 5S, Qualcomm'un Snapdragon 821 işlemcisinden güç alıyor. RAM tarafında 3 GB ve 4 GB, depolama tarafında ise 64 GB ve 128 GB olmak üzere iki farklı kapasite seçeneği sunan telefon, 12 megapiksel çözünürlüğünde ana kamera ve 4 megapiksel çözünürlüğünde öz çekim kamerasına sahip. Parmak izi okuyucusu ve tip C profilli USB portu gibi detayların es geçilmediği telefon, Android 6 temelli MIUI 8 arayüzünü kullanıyor ve 3200 mAh kapasiteli pilden gücünü alıyor. Geleneksel bir telefon değerlendirmesinden farklı olarak ülkemizde de popüler olan selef model Mi 5 ile kıyaslayarak ilerlemek istiyorum. Zira bu şekilde Mi 5s'yi anlaması ve yorumlaması daha kolay olur diye düşünüyorum. Tasarım seviyesindeki en büyük fark arka kısımda camdan vazgeçilerek metalin tercih edilmiş olması. Bunun dışında ön kısımda parmak izi okuyucuyu da içeren basılabilir buton yerini entegre bir yüzeye bırakmış. Sürekli açık parmak izi sensörüyle de bu yüzey desteklenmiş. Hazır yeri gelmişken ultrasonik sensör kullanan Mi 5S terli ve kirli bir parmak yüzeyini artık daha iyi okuma kabiliyetine sahip. Donanım tarafındaki en büyük güncelleme Snapdragon 820'den 821 işlemcisine geçirilmiş olması. Daha rafine bir platform olan Snapdragon 821, Mi 5S'de maalesef 2.15 GHz'de çalıştırıldığı için öngörülen performans artışı hissedilemeyebilir. Zira örneğin Mi Note 2'de tam hızına çalışan Snapdragon 821 bulunurken bu telefonda performansın bir miktar frenlendiğini görüyoruz. Kaldı ki bu frenleme Geekbench test skorunda da kendisini gösteriyor zaten. Ama dediğim gibi paket olarak daha güncel bir işlemci kullanıyor Mi 5S. Kamera kompartmanında da önemli bir değişim söz konusu. Mi 5'in 16 megapiksel çözünürlüğündeki ana kamerası bu telefonda yerini 12 megapiksellik daha düşük çözünürlüklü IMX378 sensör sistemine bırakıyor ki kameraların çalışma mantığına hakim olmayan bir kullanıcı için gerileme olduğu düşünülebilir belki ama tercih edilen yeni sensör 1/2.3 inç ile hem daha büyük hem de %40 daha büyük piksellerden oluşuyor. Dolayısıyla detay zenginliği ve düşük ışık başarımı için en azından kağıt üzerinde daha iyi bir zemin oluşturduğunu söyleyebilirim. Üzüldüğüm nokta ise Mi 5'in sahip olduğu optik sabitleyicinin bu telefondan çıkartılmış olması. Son olarak batarya kısmına da değinmem gerekiyor. Mi 5S selefine kıyasla %6 daha büyük, yani 3200 mAh kapasiteli pile sahip. Üstüne Snapdragon 821 işlemcisinin verimlilik özelliğindeki güncellemelerine dikkate aldığımızda pil konusunda Mi 5'ten daha iyi olacağını söyleyebiliriz. Kısacası ara bir güncelleme olmasına rağmen Mi 5S tasarım, işlemci, pil ve kamera dörtgenindeki gelişim tarafında gerçekten önemli bir adım atıyor. Telefonun genel tasarım dili Mi 5 ile benzerlik gösterse de cam yerine metal arka plakaya geçirmiş olması daha büyük pille birlikte telefonun ağırlığını 145 grama, kalınlığını ise 8.3 mm'ye yükseltmiş. Selefine kıyasla genel silüeti ve özellikle kenar çizgileri daha köşegen ve biraz daha agresif şekilde çizilen telefon boyut ve ergonomi olarak hala tek elle kullanıma yatkın.
Kullanım keyfi güzel ve mobilitesi başarılı bir cihaz olduğunu da söyleyebilirim. Genel tasarım çerçevesinde beni rahatsız eden detay metal kasa kullanımına bağlı olarak telefonun anten başarımı ve sinyal kalitesini koruyabilmek için arka tarafta alt ve üst kısımlara çekilen şeritler oldu. Asus'un Zenfone 3 Deluxe modeli haricinde anten şeridi olmayan metal kasalı telefon vurgusu yapan herhangi bir üretici ortaya çıkmasa da Asus tarafında da Zenfone 3 Deluxe'ün çekim kabiliyetini test edebilmiş değiliz. Mi 5'ten farklı olarak Mi 5S'de çift LED flash'ın kameranın sol tarafına taşınmış olması da tasarım seviyesinde dikkatlerden kaçmayan bir güncelleme arkadaşlar. Son bir detay ise telefonda kapasitif buton olarak beyaz renkli arka aydınlatmaya sahip iki tane nokta bulunuyor ve beyaz renkli şasede özellikle bunları kullanması gerçekten biraz zor oluyor. Xiaomi Mi 5S'nin ekranı boyut ve çözünürlük olarak selefinden daha farklı değil. IPS panel kullanan telefon gerek parlaklık seviyesi gerekse de renk üretiminde başarılı. Farklı ışık koşullarında detaylı testler yapamasam da telefonu elinize alır almaz ekran sizi içine çekmeyi başarıyor arkadaşlar. Zaten ayarlar kısmındaki ekran bölümü altında renk sıcaklığı üzerinde oynama imkanı verilmiş olması da isterseniz kişiselleştirme yapmanızı olanak tanıyor. Boyut ve çözünürlük arasındaki orantıya baktığımız zamansa inç başına piksel yoğunluğu 428 olan ekran günümüz koşullarında piksel zenginliği en yüksek ekranlardan birisi olmasa da keskinlik konusunda kesinlikle iyi bir altyapı sağlıyor. Aynı zamanda 5.15 inç için Full HD çözünürlük herhangi bir görsel handikap yaratmadığı gibi bu noktada pile de katkı sağlayabilir. Yani Mi Note 2'nin 5.7 inçte Full HD çözünürlükle gelmesine yaptığımız eleştiri Mi 5S için geçerli değil dostlar. Snapdragon 820 ile gelen Mi 5 ailesinden farklı olarak Mi 5S'de Snapdragon 821 olduğunu söylemiştim. Bu konuyu biraz daha açmak istiyorum arkadaşlar. Zira bilindiği üzere Mi 5'in düz versiyonu saat hızı düşürülmüş Snapdragon 820'den güç alırken Pro versiyonu ise olması gerektiği gibi 2.15 GHz'de çalışan Snapdragon 820 ile daha yüksek performans veriyordu. Mi 5S ise ne yazık ki saat hızı düşürülmüş Snapdragon 821 ile çıkıyor karşımıza. Zira orijinal hızı 2.35 GHz olan platform bu telefonda 2.15 GHz'de çalışırken GPU hızında ise herhangi bir değişiklik bulunmuyor. Yani ülkemizde de yaygın olarak bulunan Mi 5 modelinden evet daha hızlı ancak Mi 5 Pro ile kıyasladığımız zaman benzer performans sergilediğini düşünebilirsiniz. Farklı modelleri için işlemci hızlarıyla oynamayı seven Xiaomi tüm Mi 5 ailesi içerisinde tam performansına Snapdragon 821'i sadece Mi 5S Plus modelinde kullanıyor. Depolama tarafında ise UFS 2.0 tabanlı çipler kullanıldığı için telefonun gerek sıralı okuma gerekse de sıralı yazma hızları oldukça iyi. Başta kamera uygulaması olmak üzere farklı kullanım senaryolarında bu hızların etkisini görebilmek mümkün arkadaşlar. Kamera kısmı ise önemli çünkü tamamıyla yeni bir sensör çıkıyor karşımıza. Google'ın yeni nesil akıllı telefon ailesi Pixel'de de kullanılan IMX378, evet 12 megapiksel çözünürlüğünde ama 1/2.3 inç boyutundaki sensör ve 1.55 mikron büyüklüğündeki pikseller sayesinde yüksek görüntü kalitesi vaat ediyor arkadaşlar. F2.0 lensle donatılan kamerada ne yazık ki optik sabitleme yok. Görüntü kalitesinden bahsedecek olursam eğer ilk izlenim olarak iyi ışık koşullarında beyaz ayarını doğru yaptığını, dinamik aralık ölçeklemesinin başarılı, detay zenginliğinde yüksek olduğunu söyleyebilirim. Düşük ışıkta deneme şansım olmasa da o his eksikliği kendisini belli edecektir diye tahmin ediyorum. Manuel yani elle ayarlama özellikleri ve daha hızlı HDR işleme kabiliyeti gelişim getirecektir düşük ışık koşullarında ama ne derece olduğunu anlamak için detaylıca test etmem gerekiyor arkadaşlar. Yazılım tarafı ise Android 6 temelli MIUI 8'den oluşuyor. Halihazırda güncel bir Xiaomi telefonunuz varsa zaten arayüzü biliyorsunuz demektir.
Genel olarak hızlı çalışan, ayarlar bölümünde gelişmiş seçenekler sunan, çok kişili profil desteğiyle birlikte bir uygulamaya eş zamanlı birden fazla çalıştırma ve gelişmiş tema desteği sunan bir arayüz duruyor karşımızda. Genel olarak beğendiğimi de söylemem gerekiyor arkadaşlar. Uzun lafın kısası Xiaomi Mi 5 bazı eksiklerine rağmen iyi bir telefondu. Mi 5s ise çok daha iyi bir telefon olmuş. Metal kasa ve işçilik kalitesi telefonu daha iyi bir noktaya taşırken işlemci, ekran, kamera ve pil dörtlüsü ise toplamda çok daha iyi bir paket oluşturuyor. Detaylı incelemesini yaptığım Mi 5'e göre kızılötesinin gitmiş olması ve kamerada her ne kadar büyük pikseller olsa da OIS'e veda edilmiş olması ilk izlenim çerçevesinde gözüme çarpan eksikler oldu. Mi 5 ise kullanıcısını üzmeyecek bir telefon olmuş. Dolayısıyla şimdiden Mi 6'yı heyecanla beklediğimde itiraf etmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.